Ben esasında şeyde duruyorum. Tahir Mutlu abiyle. Savda duruyorum. Teksir çeviriyor. Şey o girişte bir
O zamanki teksirler böyle kollu kollara çevriliyor.
kolla çeviriyor.
Mumlu kağıdılar değil mi?
Evet.
Evet, 500 lira çıkarıyor. Bir mumlu kağıt 500 nuska, yani 500 sayfa çekiyor.
Daha fazla da çıkıyor da mürekkep dağılıyor o zaman.
Çıkmıyor. Mürekkep veriyor.
Ondan sonra.
Açılıveriyor şey.
O harflerin şeyleri artık düzeliyor.
Güzel. Şimdi giderken o sava girerken bir çeşmeler var ya, ondan biraz daha gittiğimizde sağa bir yol dönüyor. Bahçelere. O yol o dağdan taştan aşıyor. Ta o mescid var ya, mescid ta oraya varıyor.
Evet.
Mescide yol.
Allah Allah.
Ha. Giderken dedi, seni takip eden çoğulur.
O yolla git.
Onu o yoldan gitsin dedi. Gelirken nereden çıktığımı bilmezler dedi. Yok. Tamam. Ben oradan gidiyorum. Namaza giriyorum. Onlarla akşam namazına giriyorum. Onlarla beraber. Oradan çıkıyoruz. Mustafa Gül'ün evi bir tek kapıdan 5 tane hane çalışıyor. Bir kapıdan. 5 hane. Oraya geliyormuş. Hangi haneye gitti? Kapıya giriyor olan polis, hangi evici. Bilemiyormuş. Dönüp gidiyor. Yani orada bizim teksir çevirdiğimizi bilseler küfrümüzü göğe soktular. Fakat bizim aklımıza bile gelmiyor. Bilmem aklın fakirliğinden. Aklına. Ve devam ediyoruz.
O değirmenin önündeki evdi.
Evet. Değil mi?